bin dokuz yüz altmış altı yılının sıcak bir yaz günü. Avustralya'nın Adelaide şehri çocukların kahkahalarıyla dolup taşıyordu. Ancak o gün yaşanan bir olay yalnızca bir aileyi değil, tüm ülkeyi derinden sarsacak ve tarihe Avustralya'nın masumiyetini kaybettiği gün olarak geçecekti. yirmi altı Ocak bin dokuz yüz altmış altı, Avustralya Günü, Jane dokuz yaşında, Arna yedi yaşında, küçük Grant ise sadece dört yaşındaydı. Anne Nancy çocuklarını sabah erkenden plaja göndermişti. Daha önce defalarca gitmişlerdi ve güvenli olduğu düşünülüyordu. Çocuklar mutlu bir şekilde evden ayrıldı ama bir daha asla geri dönmediler. Saatler geçti ama kardeşler eve dönmeyince önce anneleri, ardından tüm şehir alarma geçti. Polisler günlerce, gönüllüler, dalgıçlar, yüzlerce kişi sahili ve çevreyi aradı. Fakat çocuklardan hiçbir iz bulunamadı. Soruşturma sırasında çarpıcı detaylar ortaya çıktı. Tanıklar çocukların plaja yakın bir dükkandan pasta ve içecek aldıklarını söyledi. Ama dikkat çekici bir nokta vardı. Çocukların ellerinde annelerinin verdiğinden daha fazla para vardı. Bu da yanlarında onlara para veren, belki de yabancı birinin bulunduğu ihtimalini güçlendirdi. Aynı gün plajda görülen bir adam da tanıkların ifadelerine takıldı. otuzlu yaşlarında, uzun boylu, bronz tenli biriydi. Çocukların onunla oldukça samimi davrandıkları, hatta küçük Grant'in elini tuttuğu biri görüldü. Bu ayrıntı herkesin aklında aynı soruyu doğurdu. Çocuklar bu gizemli adamı daha önceden tanıyor olabilir miydi? Yoksa çok kısa sürede güvenlerini mi kazanmıştı? Polis onlarca tanığı dinledi, tüm plajı ve çevreyi araştırdı. Kanalizasyonlardan terk edilmiş evlere kadar her yer arandı. Ama sonuç hep aynı. Hiçbir iz, hiçbir ipucu yoktu. Günler haftalara dönüştü. Olay Avustralya'nın en büyük arama operasyonlarından birine sahne oldu ama üç kardeşten hala bir haber alınamadı. Zamanla farklı şüpheliler gündeme geldi, çeşitli teoriler öne sürüldü. Kaçırıldılar mı? İnsan ticaretine mi kurban gittiler? Yoksa çoktan hayatlarını mı kaybettiler? Aradan onlarca yıl geçti ama Beaumont kardeşlerin kayboluşu hala çözülemedi. Onların kaybolduğu gün, Avustralya için sadece üç çocuğun değil, aynı zamanda güven ve masumiyet duygusunun da kaybolduğu gün olarak hatırlanıyor. Peki sizce Beaumont kardeşlere ne oldu? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Belki de küçük bir ayrıntı bir gün bu esrarengiz olayı çözmeye yardımcı olur.